Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yürüyüş yapacağız. Bugün bu arada bayağı uzun süre sonra deri montumu giydim. Bugün sizlerle birlikte dağda yürüyeceğiz. Gerçekten evde sıkıldım. Neresi de camdan vuruyor. Evde gerçekten sıkıldım arkadaşlar. O yüzden dağda yürüyeceğiz sizinle birlikte. Ablam da gelecekti normalde. Ben anneme dedim. Anne ben yürüyüşe çıkıyorum dedim. Dağda yürüyeceğim dedim. Ablam video çekeceğim dedim. Ablam da seninle gelsin dedi. Ablama dedim gel benimle diye. Ondan sonra o da başım ağrıyor dedi. Gelmeyeceğim dedi. Yani ne yapacağız bilmiyorum yani. Yürümüyor da. Spor da yapmıyor. Hareket de etmiyor. Şöyle göstereyim. Şöyle dağa doğru gidiyorum. Ya bu deri montumu da bayağıdır giymiyorum. Yani bunu iki bin on dokuzda mı ne aldık? Daha da önce olabilir. Ama ben iki bin on dokuz gibi hatırlıyorum. Yani çok giy- giyemedim yani çok giyemedim bunu. Şimdi önümüze iki yol çıkıyor. Bir tane şura, bir tane de şura. Şuradan gidiyorsunuz. Nereden gitsek? Hmm, nereden gitsek ya? Bence şu dağın oraya gidelim. Çünkü orası yol yola çıkıyor. Orası yola çıkıyor. Benim de sokağa çıkma yasağım başladı. Şu an saat beş. Dur bir dakika bakayım. Ben bakamıyorum da. Yani saat beş ama yani beş Lalla. <laughs> Neyse arkadaşlar şu an bakamayacağım. Ya benim sokağa çıkma yasağım başladı. Bu arada umarım iyi gözüküyorumdur. Ters, ters ışığa gelmiyordur umarım. Normalde dağda yürümeyecektim. Meydana falan çıkacaktım falan. Meydanda falan yürüyecektim. Ama yapamayacağım. Bir baktım yapacaktım öyle, bir baktım saate. Saat beş olmuş. Ya ters ışığa geliyor gibi hissediyorum şu an. Umarım ters ışık olmuyordur. Şu an çok iyi göremiyorum. Siz beni umarım görüyorsunuzdur.
Bu arada buradan gidince de yine yola çıkıyoruz. Ama bu arada burada da bir sürü kaya var. Şuraya bir tane kaya düştü. Şura falan var. Yağmurla buraya kaya düşüyor. Şurada, şuralarda bir yerde de, hatta şurası. Ee, bakın göstereyim size. Şurada arkadaşlar Papi'yi biz gezdiriyorduk. Yürüyüş yapıyorduk hem. Annem, Aynur yengem falan, ben de Papi'yi tutuyordum. O zaman şu o gösterdiğim dağ, dağ gibi olan yerden bir tane kangal indi, tamam mı? Sonra Papi de onu gördü, havlamaya başladılar falan. Ondan sonra ben Papi'yi tutuyorum, tamam mı? Annem de Papi artık beni iyice düşürecek gibi çekiyor yani. Annem Papi'yi bırak bırak dedi. Zinciriyle birlikte bıraktım Papi'yi. Koşa koşa gitti onun yanına. Herhalde o kangal da kızdı. Dişiydi. Çünkü bir şey yapmadılar birbirlerine. Sonra Papi'yi iki üç kere çağırdım. Papi gel, Papi gel dedim. Papi öyle bir koştu ki. Sonra o sırada da işte onlar böyle havlarken ailenin Yağmur ablam vesaire geldi. Yağmur ablamın, Aysel ablamın arkadaşları geldi. Papi bir koşuyor. Sonra tutamadım. Onlar da korktu. Sonra ben en sonunda zincirine bastıydım. Öyle tutabildim. Ben de korktuydum. Öyle bir koşuyordu ki o zaman. Bu arada sokağa çıkma yasağım başladığı için maske taktım. Bazenleri buradan giderken maske takmıyoruz. Bazen unuttuğumuzdan takmıyoruz. Bazen de takmıyoruz. Öyle dışarıdayken yürüyek diye. Şimdi şuradan mı gidiyorduk, şuradan mı gidiyorduk? Yine iki yol çıkıyor. Biri şurada arkadaşlar. Bir de şuradan. Hatta bir de şurada yol var. Ama biz... Lan köpek sesi geliyor, korkuyorum. Vallahi çok köpek sesi geliyor. Çok korkuyorum şu an. Allah cezanı, çok yakın duruyor lan. Ben korkuyorum. Çok korktum lan. Bir şey aramıyorum, yürüyorum. Amca da ben kaçınca.
Ben öyle giderken amca da koşunca, ay amca da koşunca diyorum. Ses duyunca ben koşunca amca çıktı. <laughs> Ne yapıyorsun yavrum diyor. Korktum lan. Çok yakın geliyordu köpek sesi. Bir de dağın o içinde de köpek olabilir. Bayağı dağının dibindeyim yani. Her taraftan köpek çıkabilir. Eskiden buradan da bir de inek düşmüş arkadaşlar. Dağın tepesinde. Bazı yerde kemikler var. Tabi kalmamıştır artık bayağı önce de. Buradan yine korkuyorum. Bir ara buraya bağlı bir köpek vardı. Sonra gitti nereye gittiyse o. Ya sahipleri aldı arkadaşlar. Oğlum bak çok korkuyorum. O papiye, papiye havlayan köpek de oradaydı. Tekrar gelir falan diye çok korkuyorum. İyi Allah'tan yaklaştım şu anda. Lan gelmiyor değil mi? Şu an çok tırstım. Ya bugün bir Zula videosu çektim. Bir tane Brawl Stars videosu çektim arkadaşlar. İkisi de güzel olmadı. Yayınlamayacağım onları. Bunu bu videoyu atarım. Bu video güzel oldu. Köpek avlamalarından çok korktum. Şurada da Furkan Gelin evi var. Şurası da Furkan Gelin evi. Bu arada o ön kameradan çektiğim için iyi gösterememiş olabilirim bazı yerleri. Kusura bakmayın. Bu arada yeni fark ettim. Yani iki üç gün önce fark ettim. Mesela en son attığım video annem yapınca ben yapınca diye bir videoydu. Ona başlık koymamıştım. Bak oğlum vallahi çok korkuyorum. Uğuluyorlar muğuluyorlar. Siz duyuyor musunuz bilmiyorum. Şu anki köpek sesi biraz arkadan geliyor da daha demin çok yakından geliyordu. Normalde biraz daha gidecektim bu arada. Da çok tırstım. Harbi çok tırstım. Geri geldim yani.
Ha şey dinliyor, şey diyordum. Ee, iki üç gün önce fark ettim arkadaşlar. Allah lan. Umarım mikrofonu kapamışımdır. Şey, telefonun kendi bir tane kalem yeri var videoya girince. Oradan istediğinizi yapabiliyorsunuz. Edit programı gibi. Çok iyi bir edit programı gibi düşünmeyin ama yine yazımızı yazabiliyorsunuz. O annem verse işte annem yapınca ben yapınca videosunda onu kullandım mesela. Oğlum bak şuradan da Furkan Gil'in oradan geliyor. Bir de şuradan geliyordu. Evet. Şu anda geldik. Evin önüne geldik arkadaşlar. Bu arada şöyle tutuyorum. Umarım telefonun e, neydi? Neden? Mikrofonunu kapanmamışımdır umarım. Evet. Eve geldim. Aha şurada bir ana keçiler var, dur. Bir dakika onu size göstereceğim. Görmedim gelirken. Keçiler var şurada. Ay çamura basmayın. Gözükecek mi? Şuraya çıkayım da göstereyim. Allah. Bakın. Şurada gözüküyor mu? Şurada keçiler var. Allah. İnşallah gözükmüştür. Evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Görüşmek üzere.